İyi bir stratejiyi sadece geliştiren kişilerden öğrenebilirsiniz. Clash of Clans stratejileri konusunda daima güncel içeriklerle C G Köse her gün YouTube'da.
Sevgili dostlarım, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize merhabalar diyorum. Bugün abi ne yapıyoruz? Genel çerçeveyle bakalım. Abi öncelikle kanala yeni gelen dostlardan ricamdır, mutlaka like atmayı, aramıza yeni katılan dostlar da abone olmayı ihmal etmesinler. Hemen C G Köse ismiyle güzel bir düzen ayarladım aslında. Bunu bayağıdır uğraşıyorduk. Berat arkadaşımıza selamlar, yardımcı oldu. Hemen kendisi yazdı, biz uyguladık. Hatta Arda'dan da bekliyorum. Ardacığım kısa sürede şöyle yan şekilde bir C G Köse yazacaksın biliyorum. Belediye binası on dörtte, onu senden de alacağım. Hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Şimdi abi ortalama şu an kırk milyon elimde ganimetim mevcut. Ve en önemlisi şöyle bir şey var. Etkinlikler kısmına geldiğimde bir taşlı ordu güçlendirme var. Bunun ekmeğini yemeye çalışacağız. Bir gün yirmi iki saat var zaten. Tek seferde gidip de iki yüz milyon ganimetimizi bulamayacağımız için daima saldırı yaparak, bunu çoğaltarak abi ortalama iki yüz milyona dayayarak güzel şekilde iş yapacağımızı düşünüyorum. Ve mantıklı aşamalarda duvar basacağız, yükseltmeler yapacağız vesaire devam edeceğiz. An itibariyle en son güdümlü mayının mesela dört gün sonra gelecek. Onun için elimde bir adet inşaatçı var. Bu ganimetleri tabii ki ilk fırsatta sıfırlamam lazım. Ondan dolayı abi bak laboratuvarım boşaldı. Laboratuvarda güzel bir yükseltme yapmam lazım. Şimdi hemen geliyorum. Elimde bir adet savaş kitabı olması lazım. Evet, savaş kitabımız mevcut. Savaş kitabıyla arkadaşlar direkt laboratuvarda bana lazım olan birim. Abi kuşatmalar zaten destek aldığımız için full seviye alıyoruz. Sıkıntımız yok. Çekici olsa burada basılabilecek birimlerden biri buydu ama kelle avcısıyla şu an uğraşmayacağım. Tabii ki en çok kullandığım birimlerden biri Yeti, P K, Bebek Ejder. Bunlardan üçünün yükselmesi lazım. Ana itibariyle şu an an itibariyle arkadaşlar bebek ejderi bitirmem lazım. Çünkü kullandığım çok nokta oluyor. Bebek ejderi direkt kitapla bitirelim abi. Aradan çıksın. Zaten tekrar ganimet kastığımızda laboratuvarı tekrar çalıştırmış olacağız. iki milyon civarında elimde iksirim mevcut. Onun yanında on altı milyon civarında altınla beraber devam edeceğiz. Hemen şöyle geliyorum. Abi on altı milyon bak normalde inşaatçı kulübelerin hemen bitmesi lazım. Ama sürekli ganimet kasacağımız için bunu biraz erteleyebiliriz. Hemen abi şuraya geliyorum. Şu G'yi bir bitirelim abi. <laughs> Şu G'yi de aradan çıkartırsak çok mükemmel olacak. Hemen şurada yedi, iki milyon ganimet kalacak. iki milyon ganimet bulabilir miyim hemen şurada? Güzel bir savaş yapalım. Ganimetimizi de bulalım arkadaşlar. Savaşın tadını çıkarıp duvarları hızlı şekilde geliştirip elimizden geldiği kadar şu hesabın duvarlarını fulllemeye çalışacağım. Sizler de duvarlarınız ne durumda, köylerinizin ne durumda mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten bu arada hangi klanda olduğumu dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama Baya güzel işler çıkartacağımızdan emin olabilirsin. Gri, Gri Kurt yirmi yedi ulan memleketli mi denk geldi? Yok artık diyeceğim yani. Ben de Antepliyim, yirmi yedi biliyorsunuz. Hemen geçiyorum burayı da. Güzel bir ganimet verecek misin? altı yüz bin civarında. Aslında öyle bir köy. Benim standart yaptığım taktiklerden birini yapabilirsiniz. Yani nedir? Abi direkt çerçeveleyerek şöyle girin abi. Alın. Seri şekilde bak şurada arka arkaya gidiyor ya. Şampiyonu iki üç tane de atın. Orada perte çıkacak zaten. Eksi yememek için çevrede ne var ne yok alın abi. Bonusunuzu da alıp çıkarsınız. Bereket versin diyeceksiniz. Yolunuza bakacaksınız. Şurayı alalım abi. Şuradan ne durumdayız? Hadi bakalım şurada son da var. İksirle pek işim olmadığını düşünerek aslında işim niye yok ya? İksir iksirdir abi. At gitsin ya, taş attığında kolun mu yoruldu? At abi. Hemen orada kara iksirini al. Şuraya bakıyorum. Şurada abi son da var. Tamam, bu sondaları kraliçeyle alalım. Bak hatta önden yem olarak barbar kralı atıp arkadan kraliçeyi atalım. Temizlik o şekilde devam etsin. İki tane sonda burada bereket versin abi. Onları alacağımızı düşünüyorum. Şurada abi. Abi şunu alalım ya. Şu altın madenini alalım. Orada ekmek var bize. Tamamdır, onu da yedik. Çok iyi. Hemen seri şekilde bak şuradan. Büyük koruyucuyla şurayı indiririz. kırk üçte kaldık. Hatta kalmadık yani, birimlerimiz ayakta abi. Bir tık bekliyorum. Bir hasar daha ye ve şurada Barbar Kral'ın yeteneğini bas abi. Tamam, bura aradan çıktı diyebiliriz. Hemen şuradan koruyucuyu atıyorum. Koruyucunun yeteneğini basıyorum. Orada aradan çıksın. Kraliçenin yeteneğini basıyorum. Zaten burada amaç artık şeyi arttırmak. Yüzdeyi arttırmak. Hemen şurada yeteneğini bastım takdirde zaten yüzde biraz artmış olacak. Geri çıkabilirim. altı yüz bin civarında yüz, bunun yanında da tabii ki yüz yetmiş sekiz bin civarında bonus alıyorum. Bonus önemli benim için. Yani şura altı yüz bin olsa bile ortalama yedi yüz bine tekabül ediyor. Bereket versin abi. Önemli olan buydu benim için. Hemen tekrar geri dönüyorum. Klan kalemde herhangi bir birim yok yanılmıyorsam. Klan savaşı var. Abi şurayı toparlayalım. Evet, Kartal Pençesi klanındayız. Barış'la beraber buradan videolarını çekiyoruz. Allah elimizden geldiği kadar kendine de klanda da yardımcı olacağız. Elimizden geleni yapacağız. Burada iki yüz doksan iki bin civarında kara iksirimiz mevcut. Normal şartlarda elimde bir adet kahraman kitabı var. Abi hemen şuraya bakıyorum. Aynen kahraman kitabımız yerinde. Abi şöyle geliyorum. Şu kraliçenin bir an önce var ya benim için bitmesi lazım. Kraliçe benim için çok önemli. Abi üç yüz yirmi dört bin yapma be. Ulan şurada otuz K kara iksir için mi kaçıyoruz? Tamam. Onu ben daha sonra videonun sonunda bunu geliştireceğim. Peki petler ne durumda diyeceksiniz. Abi aslında aklımdan geçen şu biliyor musun? Kraliçe her halükarda lige kadar bu bir şekilde seksen olacak. İki seviyesi kalmış. Her halükarda ben onu veririm. Aklımdan geçen şu, dediğim gibi şuradan peti basayım aradan çıksın. Ama klan savaşı var. Klan savaşlarını yaptıktan sonra Lessie'yi direkt bassam mı diye düşünüyorum ama benim için en önemlisi burada tabii ki unicorn arkadaşlar. Unicorn çok önemli. Tabii ki aradan çıksın. Abi kafan saat gibi olsun, üç P'de odaklan diyorsan bas gitsin abi, yapacak bir şey yok. Hemen şunu kitapla kaldırıyorum. Ben zaten kraliçenin rahat bir şekilde biteceğine inanan birilerindenim diyebilirim yani.
Şimdi abi gelelim şurada şunları da toparlayalım. yedi milyonu tamamlamışız zaten. Bir duvar daha basıp aslında burada bırakabiliriz. Daha sonra ganimet kasmaya devam ki. Abi çok iyi. Lan G'nin son bir ucu kaldı. C G'yi tamamladıktan sonra köse olarak devam ederiz. Abi gerçekten var ya yedi milyon yedi milyon az değil ya. Çok yiyor, çok yiyor abi, bunu gerçekten bilin bence. Hemen şurada güzel bir savaş dağıtmak istiyorum. Elimizden geldiği kadar bu videonun içerisinde çıkartabildiğimiz ganimetleri çıkartalım. Ortalama da zaten yetmiş milyona tekabül edecek rakamda bir ganimet harcamış olacağız. Bonuslardır vesaire, kara iksirlerdir. Bunları tabii ki ekledikten sonra dokuz bin. Abi çok iyi. Depolar da dışarıda. Ulan tam sevdiğim ya. En sevdiğim köy tipi. Rahat bir şekilde burada alın abi. yüzde ellinizi de alırsınız. Eksiği de yemeden bonusumuzu alır çıkarız diye düşünüyorum. Tam şöyle komple çevirin abi. Hiç uğraşmayın benim gibi. Relax. Burada hiç kendinizi kasmıyorsunuz. Sal abi buradan kraliçe içeriye. Şampiyonunu da at. Önünü temizlesin. Elimde hemen. Abi duvarı kıracak birim yok işte bak. Hemen şuradan. Duvarı kır abi. Duvarı kıralım. Şurada bir öfke. Hemen hızlıca kraliçe içeri gir. Gözünü seveyim içeri gir. Hah, açtık yolu. Çok iyisin. Yeti çıktı klan kalesinde. Hemen gelin abi. Seri şekilde gelin şuraya. Ya abi ilk hasarları ye. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hasar yemesek zaten oyun oynanmaz. Gir abi şuraya. Abi şöyle bir öfke dağıtıyorum bizimkilere. Elimde zehirim olsa tadından yenmezdi. Duvar açık. Kraliçenin ben belediye binasını alacağını düşünüyorum. İki yıldızla beraber on numara beş yıldız olacak abi. Şuraya bir dondurma at. Dondurma at abi. Kaya saçarla belediye düştün. Tamam, onlar ölse de artık benim için pek önemli değil. Ama kraliçenin yeteneği hala duruyor. Bunu unutmadım değil. Şurada hemen şurayı alalım. Burada ekmek var bize. Koruyucuyu bilerek atmadım. Koruyucuyu da farklı noktada kullanarak oranın da ayrıca ekmeğini yiyeceğiz abi. Kraliçe zehirle beraber gidecek. Sıkıntı değil. Oranın gitmesi artık benim için pek önemli değil. Buradaki birimi almam. Abi bak şöyle bir şey yapabiliriz biliyor musun? Şuraya bir tane sallayalım. Gel abi sen. bir iki. Bence şuraya saldıralım abi. Orayı da çok farklı bir şey düşünüyorum ya. Dur bakalım. Al abi sen. Biz büyük koruyucuyla oradaki depoyu bir alalım. Bak şimdi. Hasarı yiyeceğiz ya arkadaşlar. Gelsin. Şöyle yeteneğine bas abi. Hasar yeme oradan. Tamam, başka da birimimiz yok zaten. Bize sıkıntı çıkartacak hiçbir şey kalmadı. Bereket versin abi. Aldık altı yüz K'mızı burada. yüz seksen binde ganimet burada. Bonusumuz bize yeterli diyorum. Hemen buradan bir geri çıkalım. Gel abi. Çok güzel. Eğitim aşamasında herhangi bir birim yok. Hemen ben şuradan basıyor. Hatta dur lan. Klan savaşı yapacağım videodan sonra. Onu ekleyebilirim. Burada herhangi bir şeyimiz kalmadı herhalde. yüz on beş lan yirmi üç. Onu daha daha sonra harcarım. Herhangi bir birim var mı diye baktım. Lan isteyen var mı? Kimse yok. Tamam. Şöyle bir baktık. Tamamdır. Burada herhangi bir birim yok. Klan kaleme. Normalde bak şöyle bir ordu düzenleyeceğim. Lav tazı balon yapayım ya. Şöyle bir bakalım.
Zaten elli dört mi gidiyoruz? Rakibin de yirmi dokuz saldırı. Bence biz bu savaşı alırız. iki saldırı yaparım. Bir şurayı fulleriz. altıncı sırayı fullersem çok iyi olacak. Bir de şu on ikiyi alırsam abi buradan alacağımız yıldızlar zaten iki yıldız buradan, üç yıldız da buradan aldıktan sonra bereket versin. beş yıldızla biz üstümüze düşen görev yapmış oluruz. Diğerleriyle devam ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka videolara like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.